Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus.
Ben de Yusuf.
Bugün sizlerle birlikte her zaman gibi çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizin itiraflarınızı okuyacağız. Birbirinden ilginç itiraflar gelmiş. Bakkaldan cips çalmaktan, öğretmenin e-okul şifresini kırıp notlarını değiştirmeye kadar bir sürü birbirinden değişik itiraflar var.
Değişik itiraf gelmiş.
Kaç tane itiraf? Av gitti. Nereye gitti itiraflarım?
79 tane itiraf var.
79 tane itiraf var. Yusuf sildi biraz.
3 tanesini sildim altı üstü.
Bundan başlayalım. Bu itiraf değil ki ama. Çocukluğumdan beri halüsinasyonlarım var ve gittikçe artıyor. Benimle dalga geçiyorlar, korkutuyorlar. Bunu arkadaşlarıma söyledim ama hiç aileme söylemedim. Tepkilerinden korkuyorum. Bence söylemelisin.
Doktora götürdüler, en fazla ne yaparlar ki?
Nöbetçi öğrenciyken müdüre kahve götürüyordum. Kahveden bir yudum alıp içine tükürüyordum. O müdür acaba bunu izlese ne yapar? Da kendi olduğunu nereden bilecekse. Alon Edit 7 yazmış bunu. Hayatımda hiç nöbetçi olmadım. Yok hayır, 2 kere oldum ortaokulda. Memur vardı, hani nöbetçi masası var ya, onun. <coughs> Korona olduğumuz için ara sıra öksürebiliriz. Ama bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın ve yorum da atın. Nöbetçi masası var ya, onun arkasında hemen memur odası vardı. Burada durmadan çay kahve istiyordu. Hizmetçin var, git kendin al. Hashtag nöbetçi öğrenciler köle değildir. Anneme can derslere giriyorum diyorum. Aslında falan dolaşıyorum. Sınav olunca bir helvamı yersiniz artık.
Helva severim. <laughs>
Helva severim. Beni de çağır. Da çağıramazsın, öleceksin.
Un helvası mı irmik helvası mı?
Komşunun minik çocuklarını gizlice döver. Ağladıklarını annelerine yere düştü derdi. <coughs> Annemlerden gizli eve yemek söyledim. Sonra babaannem yakaladı. Allah'tan kimseye söylemedi. Ne söyledin? Merhaba ben Namık Kemal. Merhaba ben Namık Kemal adlı kullanıcı. Ne söyledin?
<laughs> Yorumlara yaz.
Yorumlara yaz izliyorsan bunu. Hocanın e-okul şifresini kırıp notlarımı düzeltmiştim. Nasıl yani gerçekten? Biri nasıl kırdın yazmış. O da şifreyi öğretmen girerken görmüştüm <laughs> yazmış. Ben de görmüştüm bir kere bir öğretmen şifreyi girerken ama hiç notları falan değiştirmek aklıma gelmedi. Keşke alsaydım böyle. Bunu sevmiyorum, 0. Bana 100 tabii ki de, kaç vereceğim başka? Bunu da sevmiyorum, 0. Bunu orta seviyorum, 30 yeter buna. Fazla hatta. Yok 20 vereyim buna. Anlamını bilmeden İngilizce öğretmenime Sweater, Sweater Weather dinlettirdim. Ne ki anlamı? Güzel o şarkı. Da anlamı ne? Bilmiyorum ben de. Hayatım o kadar sıradan ki itiraf edeceğim bir şey yok.
Yazık.
<laughs> Benim de.
Benim.
Bana biri yorumlarda senin itirafın ne dese aklıma hiçbir şey gelmez. Çünkü itiraf edecek hiçbir şeyim yok. Böyle ne gözüküyor buramda? Bir şeyin gölgesi gözüküyor. Ha, perde. <laughs> Normalde güneş yoktu bugün. Video çektiğimiz zaman güneş çıkmaya başladı. Şurada şu an güneş. Kimin hikayesi? Pikniğe gitmiştik. Ben daha doğmamıştım. O 3-4 yaşında bir anda mesaj geldi. DM me. Arkadaşıma sahte para vermiştim. Şakasına gidip dışarıda bir şeyler almaya çalışmıştık. Mahkemelik oluyorduk.
<laughs> Bir de sahte para olduğunu bilip niye gidip harcadın?
Aa, detaylı anlatmış. Şimdi işte 1-2 sene önce falan verdim parayı.
Sesimi
O da ne yapıyorsun falan diyeceğimi sandım. Yani gerçek para olduğuna inanmamış gibi baktı. Ben de alıp yırtar falan sanmıştım. Dedim okul bitince gitmiş market veya alışveriş merkezine, tam hatırlamıyorum. Bir şey almaya çalışmış o parayla. Sonra adam sahte olduğunu anlamış. Sonra o parayı verdiği arkadaşın ismini vermiş o da. Sonra o arkadaşın çağırmışlar. Polis gelmeden adamla halletmişler. Bence o arkadaşın da ceza vermezlerdi, sana verirler. <laughs> Sonuçta parayı sen verdin. Kimmiş bu? X S C A L Anonymous X. Böyle hesaplarınız ismini random atar gibi yapıyorsunuz, okuyan. Neyse. Sevmediğim çocuğa yerden yaprak toplayıp Japon yiyeceği diye yedirmiştim.
Yedi mi o da?
Bir şey söyleyeceğim. Ben video çekerken böyle çok sıkıcı oluyorum sanki. Yorumlara yazar mısınız video sıkıcı mı veya eğlenceli mi diye. Ben bunları video çekmeden önce de okumuştum. Gayet eğlenceliydi. Video çekerken kamerayı görünce konuşamıyorum. Herhalde yayınlanacağını aklıma gelip mi konuşamıyorum da. O zaman da çekip yayınlanabilir ki. Keşke o zaman beni gizli çekip yayınlasaydın. Orası daha eğlenceli olurdu.
Yunus beni hiç konuşturtmuyor. Videonun başında ben dedim.
Aa evet, hiç konuşmadı o.
Videonun başında ben dedim şey diye. Ben okuyayım bunları. O hayır sen okuma ben okuyacağım deyip kafama vurdu.
<laughs> Sildi çünkü yorumları.
Hayır hiçbirini silmedim, yalan söylüyor.
Videoya koyacağım için çok heyecanlıyım. Ne zaman gelir video yazmış. <clears throat> Pazartesi kanalımda yazıyorum. Yani bugün.
Hiç bana okutturtmuyor. Hiç beni konuşturtmuyor. Konuşmak istediğim zaman
Telefonla oynuyor orada.
susturuyor beni. Yalan söylüyor. Yok elimde telefon.
Aa, sen oku biraz. Sen oku o zaman biraz. Ne yapıyorsun?
<laughs> Ver okuyayım.
Şu arkadaki resmini göstermeye çalışıyordu kesin. Şunu.
<laughs>
Yunus şu resmi göstermeye çalışıyor. Kendi yaptı çünkü. Bakın bari, çekil de baksın. Zoomlarsın burayı. <laughs> Al oku o zaman, bunu oku.
Ver.
Elimde oku. <laughs>
Daha nasıl da giderken annem tablet aldı. Biz de hesap açmayı bilmediğimiz için adamı açtırdık. Sonra video falan çekiyoruz. Boş boş abim bana söylemedi.
Söylemeden video çekmiş, başlıkları yazmış falan, 15K izlenmiş. Hesabı hala duruyormuş. Hesabında da Vizyon Bilişim. Vizyon Bilişim yazıp çıkabilir.
YouTube'da mı?
Bilmem, bakacağım videodan <laughs> sonra. YouTube'a da yazacağım, Instagram'a da, işte her yere yazacağım. Ya yere bakma, kameraya yapma.
4 yaşındayım ve kuzenim 2 yaşındayken beni yeni bırakmıştı.
<laughs> Düzgün okumayı bilmiyor.
Gözükmüyor ki.
Ben okurum, sen kameraya bak. 4 yaşındaydım ve kuzenim 4 yaşındaydım ve kuzenim 2 yaşındaydı.
Susturuyor beni durmadan böyle.
Bezi yeni bırakmıştı ve yerlere çiş yapıyordu. Ben de çişi ayran sanıp içmiştim. 11 yaşına kadar ayran içmemiştim. <laughs> Ayran beyaz oldu. En büyük sırrım ailemden habersiz Free Fire diye bir oyuna 1200 TL yatırmak. Oyunun adı Free Fire. Ücretsiz. Niye para yatırıyorsun? Dolandırmışlar seni.
<laughs>
<laughs> Niye bir oyuna para? Ben hayatımda hiç oyuna para falan yatırmadım.
Evet.
Oyunda oynamıyorum zaten çok fazla da. Niye oyuna para yatırayım?
Aa, araba geçti, arabaya bak.
Telefonu pencerenin önüne koydum. Yusuf perdeyi çekti. Telefon düştü biraz önce.
Bizim ring light'ımız yok. Biz pencerenin önünde gün ışığından yararlanarak kullanıyoruz.
Fakirim ben.
Yalan söyleme. Aşırı zengin olduğumuz için güneş satın aldık. Güneşi ring light olarak kullanıyoruz.
Çok zengin.
Evet.
Bir kere bakkaldan arkadaşımla cips çalmıştık. Arkadaşım içeride bakkalcı oyaladı. Ben de cipsi çantama attım. Nasıl yani? Hadi canlandıralım. Şimdi sen bakkalcı ol, ben de cipsi çalan arkadaşı olayım.
Aa, bu da cips.
Bu cips olsun.
Cipsimize bakın. <laughs> Terlik.
Panduf. Şimdi çantamı takıyorum. Nefs çantamı. Yok. Heh. Ben şimdi arkadaşı olayım şimdi. Evet, bu sakızın fiyatı ne kadar?
7 TL.
Sakız mı 7 TL?
Evet.
Dolandırıcı. Şimdi o arkadaşıyla başka bir yerde konuşuyor diye hayal edin. O da orada arkadaşı. İşim bitti, hadi gel çaldım.
Haven't your king the taking the
Yer bir anda yükseldi arkadaşlar. Böyle oldu yer.
in my hair.
Geri düştü.
Good for weekend.
Bu kitabı almıştım okurum diye. Bir 45. sayfaya kadar okudum. 45. sayfaya kadar okudum. Artık okumuyorum. Yazıları çok büyük, baksanıza.
Yazıları çok mu büyük?
Evet, ay küçük. Yazıları çok küçük.
Yunus'un okuduğu kitabı göstereyim mi size?
Göster. Şimdi size benim okuduğum kitabı getirecek. Bu pilates top. Bu annemin pilates topu. Burada niş var.
<laughs> Yüksek olsun diye bunun üstüne oturuyor.
Arkadaşlar Yusuf benden daha uzun.
Evet, boyum 1.97.
Metrelerce.
Bunu okuyor. Bakın ben de bunu okuyorum.
Parlıyor parlıyor, biraz geriden tut.
Ya parlamıyor.
Ön kamera böyle tut, buradan falan tut.
Dur.
Bakın Yusuf bunu okuyor.
İçi de böyle. Şöyle. Şöyle.
Bir şey söyleyeceğim. İlkokulda falan, ortaokulda hani kitap okuma saatlerimiz falan vardı ve herkes sınıftaki kitapları herkes birbirine alıp birbirine okuyordu. O kitaplar <laughs> hala bizim evde. Ne yani, o kitapları çalmış mı oluyorum şimdi ben?
Yunus'un da anlatacağı itiraf. Küçükken sınıftan kitap çalardım.
İlkokuldayken ya yapma. İlkokuldayken arkadaşım altını çiş yapmıştı, ben de ona güldüm. Profil fotoğrafına bak, benim fotoğrafım var. <laughs> Anon Roblox YT benim fotoğrafımı koymuş. Yapma bunu, oynama. Sen yapacaksın editi. Sen keseceksin. 6. sınıfta bursluluk sınavı için bir okula gitmiştim. Ama sınav için çok çalıştığımdan doğru düzgün yemek bile yiyememiştim. Karnım gurulduyordu bir de. Sonra uydurmuş sınavın cevaplarını.
Sonra bir almış. Annesi de niye bir aldın diye kızmış. O zaman yemek verse.
O kadar çalışmışsın, o kadar niye uyduruyorsun?
Kapandı mı kayıt?
Hayır.
İyi.
Arkadaşlar telefon düştü, gördünüz mü?
Yere düştünüz. Canınız acıdı mı? Canınız acıdı mı? Acımadı değil mi? Acımasın zaten.
Onlar düşmedi, telefon düştü. Sınıfta arkadaşlarımla yağmurda zıplamıştık. Spor ayakkabım vardı. Çoraplarım ve spor ayakkabılarımı asmıştım pencereden, sonra düşmüşler. Ben de çıplak ayakla derse girdim. Bunu yaşamayın var mı?
İyi.
Bu ayakkabısının ıslanma. Bot giysek bile ayakkabı ıslanıyor. Nasıl bir botsa. Dolandırıyorlar bence bizi. Biri bir yerden çok tanıdık geldin ama kim yazmış. Cips yerken paket yere dökülmüştü ve tüm cips kirlenmişti. Üstüne toprak parçaları falan vardı ve ben ziyan olmasın diye paketi geri koyup arkadaşıma ben daha yemeyeceğim deyip vermiştim.
İyi yapmışsın. Şarkı sesi geliyor ama annem konser veriyor.
Online dersteydim, mikrofonum açık kalmış, bir anda yemek yiyordum, birden annem "Esila!" diye bağırdı, tüm sınıf güldü. <laughs> Hadi canlandırma yapalım. Hadi şimdi sen online derste ol, tamam mı? Sen şu an online derstesin, ben de arkadan annenim.
Tamam, ben dersteyim.
Esila!
Mikrofon açıktı. Senin yüzünden herkese rezil oldum.
Kimmiş bu? Ne yapım lan kardeş? İçli köfte diye biri. Online dersteyken ağzım dolu yemek yiyordum. Hoca bana soru sorunca mikrofonu açık konuşayım derken kustum. Nasıl yani? Gerçekten kustun mu? Yorumlara yazmayı unutma. Gerçekten bildiğin, gerçekten bilmediğin kusmak mı?
Kusmuş işte.
Belki abartıyordur. Beğendiğim çocuğun fotosunun yorumlarına fake hesabından kötü yorumlar yapıp kendi hesabından savunuyordum. Kardeşim tabletini kırıp suçu kardeşime attım. Bütün suç kardeşime kaldı ve 5 hafta ceza yedi. 5 tane tablet kırdı bu. Biliyor musunuz?
Yalan söylüyor bu. Koltuğun üzerindeydi tablet. Gitti üstüne bastı tabletin. Sonra bir kere de böyle
Telif yiyeceğiz. Arkadan müzik sesi geliyor.
elindeydi şöyle oynuyordu koridorda.
Heh, bitti.
Koridorda halı yoktu. Yere düşürdü ters. Camı paramparça oldu.
Göstereyim mi? Bulamadım. Yusuf hala arıyor orada ama. O bildirim geldi. Şarjınız 5. Ay 15.
15.
Arkadaşlarla okuldan sonra piknik yapacaktık. Sofra bezini unuttuğumuz için perdeyi ödünç çaldık. Ödünç çaldık. Videoya alırsanız sevinirim. Inotake Aname. Aldık videoya. Merhaba. Like atmayı unutmayın. Dersteyken griptim. Birden burnumu peçeteyle süpürdüm. Çok seslice herkes duydu. Süpürdün mü?
Yok.
Bakın birine yazmış. Seni seviyorum ve bence çok samimi ve tatlısın yazmış. Sonuna da mavi kalp koymuş. Teşekkür ederim.
Mavi kalp donmuş kalp. Ben seni sevmiyor. Yalan söylemiş.
Hayır, mavi kalpin anlamına bakmıştım. Şeyden, internetten.
Kesin bakmışlar.
Evet, bakmıştım.
Aa.
Arkadaşlık şeysiymiş. Neyse hadi. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Çok seviyorum.
Bay bay.
Bay bay.
21 dakika oldu video.